Borusan yatırım bakıyoruz. B R Y A T günlük grafik. Ee, ilk defa çiziyoruz bu arkadaşı da. Şimdi aşağıda bin altı yüz bölgesi, bin altı yüz altmış bölgesini destek olarak alabiliriz. Nitekim buradan geçmişti arkadaşlar. İki defa güzel bir şekilde dönüş yapmış. İlkinde bu şekilde, ikincisinde de bu şekilde beklenti iki yirmi dört, yani şuradan gelen düşen trend ve iki yüz günlük hareketli ortalama, şu mor hareketli ortalamanın olduğu bölgeye doğru bir hareket görmek beklenti dahilinde olabilir. Çok da şaşırtmaz. elli günün üstüne atması gerekiyor sadece ve bin sekiz yüz on dört bölgesinin üstünde tutunabilmesi gerekiyor. bin sekiz yüz on dört bölgesi nereden önemli? Bakınız burada geçmişe gidip baktığımızda arkadaşlar bu bölgelerin altında kaldığı ve üstünde kaldığı bölgeleri ikiye ayırabilirsiniz. O nedenle e, ne diyoruz? Kısada bin sekiz yüz on dört bölgesi ki burada böyle bir üçgen formasyona benzeyen bir yapı da var. Kırılımla birlikte iki bin iki yüz bölgesine doğru bir hareket görme ihtimali var. Üstünde kaldığı sürece diyelim. Şöyle büyütelim biraz. Ee, burası neden? Çünkü iki yüz günlükte düşen kesecek arkadaşlar. Ben buraya bir kutucuk koymak durumundayım. Majör bir alan. Üstüne attığı zaman yazarsınız, tekrar çizeriz. Yani şöyle bir formasyon yapıya bürünürse tekrar bakarız ama şimdilik ne diyoruz? Bu bölgede destek olarak kullanan arkadaşlar bu bölgede karlarını cebe koymak durumundadırlar. Yaklaşık da yüzde on yedilik bir marj ihtimali burada söz konusudur. Aşağı gelişlerde de bin sekiz yüz on dört bölgesinin destek olarak çalışmasını temenni edelim. Şöyle biraz dört saatlik bakalım. Şuradaki yapı çünkü üçgene benzeyen bir yapı var. Bir bayrak flama tarzı bir yapı oluyor. Normalde dört saatlik fazla bakmam. Sadece yeni arzlarda bakarız biliyorsunuz. Şöyle bir düşenimiz var. Yani yakın trade eden saatlikte birkaç saatlik bu işin ticaretini yapan arkadaşlar için kırılım nerede geldi, ne zaman gelecek sorusuna cevaben bin dokuz yüz doksan bölgesi yukarıda, kısada şu bayrak flama tarzı yapının kırılım yaptığı bölge olacak arkadaşlar. Retestini bu şekilde ve sonrasında iki bin iki yüz bölgesinde de gitmesini temenni edelim. Aşağı gelişlerde kırılım böyle olursa da bin altı yüz altmış. Hocam iki yönlü de veriyorsunuz. Evet, vermek zorundayım. Biz burada ihtimalleri cebimize koyuyoruz. Olacakları çizmiyoruz arkadaşlar. Sadece seviyeyi bilin. Yani ben burada patikayı çiziyorum. En azından kör bir şekilde gözleriniz bağlı yürümüyorsunuz. Aşağı indiğinde kaçtan alalım? bin yedi yüz mü? bin altı yüz mü? Neresi dip şeklindeki sorulara bu grafiklere bakarak cevap verebilirsiniz. Neticede buradan bir yatay attığım anda bu çizginin, bu kesiki çizginin ikisinin de buraya denk gelmesi kader değil arkadaşlar. Bakınız buradan dönüş yapması kader değil. Bu teknik analiz. Bir daha gelirse de buradan alacağınızın sorusunu bilmiş oluyorsunuz en azından. Yukarı giderse de kaçtan red yiyeceğinin cevabını bilmiş oluyorsunuz. Teknik analiz çünkü budur arkadaşlar. Diyelim. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Ee, B R Y A T'ı da bu şekilde bitirelim şimdilik. Birleşim mühendislik günlük grafik dostlar. İki adet bölge var, aralık var. Şimdilik o bölgelerin adını koyalım. on üç yetmiş bölgesi dipten destek aldığı alan. Nereden gelmiş bakalım, geçmişe doğru gidelim biraz. Bu bölgeler zaten fiyatın eski zirveleri, destekleri diyelim. O bölgeleri gri bölgeye kadar şu majör düşüşten sonra inmiş ve buradan yavaş yavaş geri dönüşe benzeyen hareketlere girmeye başlamış. Pozitif bakacak olursak elli günlüğün üstünde güzel bir şekilde bakınız e, mumu da kapatmış. Ama yukarıdan e, gelen ne var? iki yüz E M A'mız ve yatayda on dokuz altmış majör bir alanımız var arkadaşlar. Neden majör? Şöyle bir geçmişe gidip baktığımızda bu bölgelerin nasıl tuttuğunu fiyatı aşağıdan gelirken de direnç olarak e, karşısına çıkabileceğini görebilirsiniz. Şimdi beklenti ne olabilir? elli günlüğün üstünde vakit geçirdikçe bu fiyat tekrar işte iki yüz günlük ve yatayda on dokuz altmış bölgesine gitmek isteyebilir. Şu tarzda bir formasyona bürünebilir. Yani burada en azından bakınız buna benzer yapılar e, haline gelebilir. Çanak yapabilirsiniz. Bakınız çanak, e, fincan kulp olabilir. Bunlar hep ihtimallerdir ama dediğim gibi on dokuz altmış bölgesine dikkat etmek gerekiyor. Üstüne attığı takdirde güzel bir formasyona bürünebilir arkadaşlar. Tekrar çizeriz ama şimdilik ne diyoruz? Kar cebe yakışır diyoruz. E, buradan reddediği durumda on dokuz on altı altmış bölgeleri destek olacaktır. E, aşamadığı takdirde ise on üç yetmiş bölgesi tekrar ikili dibe döndüğü seviye olacaktır. Gri bölge oldukça majör. Yani bu arkadaşın bu dip bölgelerinin artık burası olduğunu varsaymak, e, varsayabiliriz. E, aşağı gelişlerde on üç yetmiş bölgesine dikkat edersiniz ve kar bölgesi o zaman ne olacak? on altı altmış olacak. Demek istediğim iki aralıktan kastım bu. Yani on üç yetmişe geldikçe on altı altmışta kar satışı yapacaksınız. on altı altmışın üstünde bulunduğu süre zarfında da elli günlüğün üstünde ben bu hisseye gireyim, kar almak istiyorum derseniz yine bir yüzde yirmi var. O da on dokuz altmış bölgesinde satış yapacaksınız. Ee, daha da riski seviyorsanız arkadaşlar, üstünde tutarım diyorsanız bu kendi bileceğiniz iş. Buraya gidip gitmeyeceği konusunda ne yazık ki bir fikrim yok. Bildiğiniz bir açıklama kap falan, güzel bir haber gelişme varsa bununla alakalı yorumlara da yazabilirsiniz. Herkes faydalanır. Buna ben de dahil diyelim. Şimdilik önemli rakamlar bu şekilde. Majör değişkenler değiştiği sürece analizi güncelleriz. Nedir majör değişkenler? Yukarıda on dokuz altmış, aşağıda da on üç yetmiş bölgeleri majör bölgeler. Onun dışında hareket alanları bu şekilde olacaktır diyelim. Birleşimi de bitirelim. Ülker e, bakıyoruz günlük grafik dostlar. E, güncelleme grafiği olacak bunlar. E, şimdi yaptığımız analiz hala geçerliliğini koruyor. Önemli seviyeler hala önemli olmaya devam ediyor. yüz on üç bölgesi aşağıda. Yukarıda yüz kırk beş demişiz. Şimdi burada ilk defa izleyenler için hemen hızlıca grafiği tanıtayım. E, buradan bir trend oluşturmuştuk. Nereden başlıyor? dokuz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinden buradan çalışan bir trendimiz mevcut. Trend kırılmıştı. Retesti gelip tekrar reddini yiyip tekrar aşağıya kafayı çevirmişti. Şimdi e, aşağı gelişlerde arkadaşlar yüz on üç bölgesi yine e, destek olarak çalışacaktır. E, geçmişe gidip baktığımızda bu bölgeleri kullandık yüz on üç bölgesinde. Oraya tam olarak inmemiş olsa da yani yüz yirmi bandı e, dönüş almış fakat hani bu aşağı gelişlerde yüz on üç bölgesine kadar bunu biz esnetebiliriz. Kademeli alış yapıyorsanız da tabii yüz on bölgesinden, işte yüz yirmi bölgesinden, yüz on beşten falan şeklinde ortalama düşürerek alımlarınızı e, risk tercihinize göre yapabilirsiniz. Yukarıdan elli günlük E M A geliyor, şu mor hareketli ortalama. Şu kırmızı hareketli ortalamamız da iki yüz günlük hareketli ortalama. Şuradaki muma bakacak olursanız iki yüz günlüğe takılmış görünüyor şimdilik. Şimdi bu iki yüz günlük ve elli günlük hareketli ortalama şu şekilde arkadaşlar birbirine şöyle iki yüz günlük geliyor. Şey elli günlük geliyor. iki yüz günlük de bu şekilde. Yani burada aslında önemli bir bölge oluşmaya başlamış yavaş yavaş. Şuraya bir kutucuk koyalım. Bu kutucuğun aşılması durumunda aynı zamanda şuradan gelen düşen trendimiz mevcut biliyorsunuz. Ee, kısacası fiyat şu tarz bir harekette şu kutucuğun aşılması aynı zamanda şuradan gelen trendlerle birlikte buraya önemli bir seviye oluşturalım. yüz otuz bandı bizim için önemli olacak. Yani yüz otuz yüz otuz beş aralığı önemli olacak. Üstünde kapanışlarda biz ne diyoruz her zaman?
Hisseler kırdıkları trendlere geri dönmek isterler bir yükseliş dalgası başladığında. Bizim kırılan trendimiz nedir? Budur. En yakındaki en majör trend şuradan gelen trend arkadaşlar. Bu trende dönmek istediği zaman bize yüz kırk beş bölgesine kadar bir marj yaratabilir fiyat. Buradaki risk algınızı ona göre yönetiniz. Yani yüzde otuz, yüz on üç girişli, yüz kırk dört çıkışlı yaklaşık yüzde yirmilik, yüzde yirmi beşlik bir marj ihtimali söz konusu burada. Ee, önemli seviyelerde dediğim gibi yüz otuz beş, aşağıda yüz on üç, yukarıda yüz kırk dört. E tabi yani bu yukarı geldikçe şu bölgeden satış yiyebilir. Tekrar trende şu şekilde reteste gidebilir. Üstüne attığı takdirde de trendine yine devam edecektir. E, bunun için haber gerekiyor tabii ki. Yani e, pozitif bir gelişme gerekiyor şu trend üstünde takılabilmesi için. Endeksin falan da biraz rahatlaması gerekiyor ki e, trend üstü fiyatlamalar görebilelim e, hisselerde. Ama şimdiki e, sürece bakacak olursak altta bu bant destek ve yukarıda yüz kırk dört bant aralığı kullanmak isteyenler için yüzde yirmi beşlik bir marj söz konusu olabilir. Tabii yükselişlerde kademeli satış öneriyorum. Yani bu bölgelerden birazını satacaksınız. Üstüne atarsa bu trendin burada da kalın satarsınız. Dönüşlerde arkadaşlar yine buralarda maliyetlenme yapabilirsiniz yüz otuz bantlarından. Şu şekilde bir grafik beklemiyorum. Ee, onu da söyleyeyim. Bekleyenler varsa da e, umarım güzel bir gerekçesi vardır e, diyelim. Şimdilik önemli seviyeler bu ülkede. E, güncellemelerle arkadaşlar devam ederiz. MPark bakıyoruz. Günlük grafik dostlar. Son baktığımızdan bu yana iki yüz günlük hareketli ortalamadan dönüşünü almış ve yukarıda üç yüz altmış bölgesi demişiz. Teğet trend demişiz. Bakın şuradan gelen teğet trendimiz vardı. E, biliyorsunuz hisseler kırdıkları trendlere geri dönmek isterler. Ve aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz bir kanal yapısı vardı arkadaşlar. Bu kanal yapısının alt bandı ve iki yüz günlük hareketli ortalama ve üstüne şu yatay bantta gelecek olursak şu bölgeler güzel bir şekilde destek olarak çalışmış. Şimdi hızlıca özetlemek gerekirse şu an bulunduğu bölge alım bölgesi değil. E, T E T'de üç yüz altmış, hatta şunu şöyle üç yüz elli bantlar arkadaşlar reddediği ve majör dirençlerin olduğu bölgeler. Geri çekilmelerde ancak değerlendirilebilir. Geri çekilmelerde üç yüz sekiz bölgesi, e, gerçi kanalın iç yapısına, iç bölgesine tekrar girmiş olacak fakat hani burada böyle bir fake atma ihtimaline karşı üç yüz sekiz bandı değerlendirilebilir e, destek olarak. Onun dışında iki yüz günlük aşağıdan gelmeye devam ediyor. üç yüz elli üç yüz altmış yani şu trendin içine girdiği zaman güzel e, rakamlar çizeriz arkadaşlar. Yatay bantta üç yüz doksan bandına kadar bu e, kendini götürebilir ama dediğim gibi trendler şimdilik önemli majör bölgeler. elli günlüğün üstünde şu mavi hareketli ortalama. E, aşağı gelişlerde ilk etapta e, üç yüz sekiz dedik ama elli günlüğe e, de inebilir. Yani bu üç yüz yirmi altı bölgesi üç yüz sekize gelmeden de tutabilir. Takip etmek gerekiyor ama şu an bulunduğu bölge ne yazık ki alım bölgesidir e, diyemem. E, çünkü majör bir direnç bölgesine giriş yapmış durumda. Üstünü aşarsa da üç yüz doksan üç bölgesinde satış yapmak gerekiyor. Eski zirvesi burası zaten. E, takip edelim. Aşağılarda üç yüz sekiz bölgesinin kırılımında ise yani burada olmayız, çizemeyiz. E, iki yüz günlük tekrar fiyatı tutacaktır. O da yaklaşık olarak değer biçecek olursak arkadaşlar eski dip bölgesi olan iki yüz seksen üç bandını kullanabilirsiniz. Şimdilik MPark'ta durumlar bu şekilde.
Megap bakıyoruz. Bazı teknikleri, e, grafikleri teknik altyapıya oturtturmak zor oluyor. Megap da bunlardan biriydi benim için. Elimden geldiğince bir şeyler yaptık arkadaşlar. Bakınız burada iki bin yirmi yılından gelen bir teğet trendimiz varmış. Bu trende fiyat inmiş. Yani şuradaki düşüşle birlikte bu trend yapısına bürünmüş. Büyük resmi göründü ilk başta. E, bu şekilde uzaktan bir gösterim yaptım. Hemen yaklaşalım. Önemli seviyeler nelermiş e, mevcut günümüzde. Şu an bulunduğu bölge şurada bir yapı var arkadaşlar. Bunu çoğu zaman şöyle yorumlayabilirsiniz. Yani ters bayrak buradan düşüş devam edecek şeklinde yorumlar olabilir. Evet, böyle grafikler mevcut ama zaten halihazırda maj-, majör bir düşüş yapmış bir hisseden bahsediyoruz. O nedenle e, şimdilik ben bu kısmı varsayımlarım arasında ek-, eklemiyorum. Kısada düşen bir trendi varmış arkadaşlar. Bu bölgenin hemen adını koyalım. Pazartesi günü iki kırk yedi bölgesi düşen kırılımı için ve fiyatı iki seksen bandına kadar en azından düşeni kırdı, reddemem gerekiyor dediği bir bölge. Aynı zamanda şuradan gelen elli E M A ile birlikte muhtemelen birleşecektir. Yani iki seksen bandı önemli hale gelecektir ve fiyatın buradan kafasına vurmalar için güzel bir, e, altyapı alan oluşturmuş olacaklardır. Geri dönüşlerden tekrar, e, neresi önemli olacak? iki otuz bandı tekrar önemli hale, e, gelecek arkadaşlar. E, şimdilik iki seksen yukarıda, e, en tepede, iki kırk yedide düşen, kısada gelen düşen bölgesinde önemli. Aşağıda da iki otuz altı, iki otuz, iki yirmi bölgeleri önemli olacaktır. Şimdi işin rengi ne zaman değişir? Su ne zaman bulanır? iki yirmi bandı arkadaşlar. Şu şöyle geçmişe gidelim biraz. Geçmişe gidelim. Yani bu iki on sekiz, iki on dokuz bandı kırıldığı zaman işin rengi değişir. O zaman deriz ki bu formasyon aktifleşti. Dikkatli olunuz diyorum o yüzden. Yukarı gidişlerde iki kırk yedi ve iki seksen bandında karınızı alınız. Üstüne attığı zaman tekrar yazın çizelim. Majör bir alan burası. iki seksen bandı majör bir bölge. Üstüne attığı zaman tekrar çizeriz. Aynı zamanda elli günlüğünde üstüne atmış olacak fiyat. Ee, tekrar bakarız ama, e, iki seksen bölgesinde karınızı almayı unutmayınız diyelim. Aşağı gelişlerde de şöyle iki otuz bandı da önemli olacaktır diyelim. Megap'ı da bu şekilde yorumlamış olalım.